I usually drink coffee in the morning.
Genellikle sabahları kahve içerim.
She was sick yesterday.
Dün hastaydı.
We are going to the museum tomorrow.
Yarın müzeye gidiyoruz.
He often plays the piano at school.
Sık sık okulda piyano çalar.
I bought some clothes last week.
Geçen hafta biraz kıyafet aldım.
She listens to music while studying.
Ders çalışırken müzik dinler.
We are preparing for the party today.
Bugün partiye hazırlanıyoruz.
He usually drinks tea at breakfast.
Genellikle kahvaltıda çay içer.
I had dinner at a restaurant yesterday.
Dün bir restoranda akşam yemeği yedim.
She is watching a drama on TV.
Televizyonda bir dizi izliyor.
We went to the park last Sunday.
Geçen pazar parka gittik.
He doesn't like cold weather.
Soğuk havayı sevmez.
I need to buy some apples.
Biraz elma almam gerekiyor.
She usually goes to school by bus.
Genellikle okula otobüsle gider.
We are visiting a museum this weekend.
Bu hafta sonu bir müzeyi ziyaret ediyoruz.
He found a pen on the desk.
Masada bir kalem buldu.
I am writing an email now.
Şimdi bir e-posta yazıyorum.
She had soup for dinner yesterday.
Dün akşam yemeğinde çorba içti.
We usually eat chicken on Sundays.
Genellikle pazar günleri tavuk yeriz.
He was late for class yesterday.
Dün derse geç kaldı.
I went to the cinema this morning.
Bu sabah sinemaya gittim.
She usually reads a book before bed.
Genellikle yatmadan önce kitap okur.
We are learning about history today.
Bugün tarih hakkında öğreniyoruz.
He cleaned his bike yesterday.
Dün bisikletini temizledi.
I am looking for my phone.
Telefonumu arıyorum.
She is helping her mother in the kitchen.
Annesine mutfakta yardım ediyor.
We stayed at our uncle's house last weekend.
Geçen hafta sonu amcamızın evinde kaldık.
He is reading a storybook.
Bir hikaye kitabı okuyor.
I usually go to the gym after school.
Genellikle okuldan sonra spor salonuna giderim.
She had cake with her friend.
Arkadaşıyla pasta yedi.
We went shopping for shoes.
Ayakkabı almak için alışverişe gittik.
He is very good at running.
Koşmada çok iyidir.
I ate salad for lunch.
Öğle yemeğinde salata yedim.
She usually plays the violin.
Genellikle keman çalar.
We are waiting for our parents.
Ailemizi bekliyoruz.
He always reads the newspaper.
Her zaman gazete okur.
I need to buy some paper.
Biraz kağıt almam gerekiyor.
She went to the cinema yesterday.
Dün sinemaya gitti.
We are preparing dinner now.
Şimdi akşam yemeğini hazırlıyoruz.
He usually plays basketball at school.
Genellikle okulda basketbol oynar.
I watched a movie yesterday.
Dün bir film izledim.
She is talking to her brother.
Kardeşiyle konuşuyor.
We usually play games at home.
Genellikle evde oyun oynarız.
He was very sleepy yesterday.
Dün çok uykuluydu.
I cleaned the bathroom yesterday.
Dün banyoyu temizledim.
She is very friendly.
O çok arkadaş canlısıdır.
We took many photos on our trip.
Gezimizde birçok fotoğraf çektik.
He usually eats bread for breakfast.
Genellikle kahvaltıda ekmek yer.
I need to wash my clothes.
Çamaşırlarımı yıkamam gerekiyor.
She had tea with her cousin.
Kuzeniyle çay içti.